Değerli izleyenler, bu programımızda da değerli bir sanatçımızla, sevgili Şükran Pekmezci hocamızla birlikteyiz. Kendisini düğünler, kış tabloları, kızak kayanlar, değil mi? E, ayrıca gezmeler ve pek çok gelenek göreneklerimizin de yansıtıldığı tablolarıyla tanıyoruz.
Evet.
Sevgili Şükran ablacığım, şimdi önünde durduğumuz tabloda zaten e, ben de ona uygun olsun diye böyle giyindim. Bakın tişörtümün rengi.
Fark ettim. Fark ettim.
<laughs> e, ama bu temeldeki renkler değil mi? Daha bu formu değişecek, renkleri ama
Ee, çok fazla renk girmeyecek. Biraz figürleri e, kendi içinde oynamaya çalışacağım.
oynayacak. Ee, burada bir gelin, kırmızı kuşaklı beyaz gelinliğiyle bir gelin görüyoruz. Bu düğün tabloları sizin tablolarınızın e, en önemli temalarından biri. Doğru mu?
Doğru, haklısınız. Yani ben Çankırı'da büyüdüm. Bir çiftlik çocuğuyum. Çok geniş bir akraba e, içinde büyüdüm. E, Çankırı'yı çok seviyorum ben. Ah, orada büyürken Çankırı'nın masal gibi zamanları vardı.
Büyürken derken bir ah dediniz.
<laughs> Şimdi çok fazla gidemiyoruz.
Düne ve bugüne sanki, değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Ee, ve orada her Anadolu kentinde olduğu gibi kendine özgü çok güzel güzellikler vardı. Ee, komşuluklar, o dar sokaklar, sokaklarda çocuk oyunları. Her şeyle geçmişe biraz özlem duyuyoruz ama bunda haksız değilim. Örneğin Çankırı'nın kendine özgü mimarisi artık yok oldu. Şimdi malum inşaat şirketi girdi ve ruhsuz ruhsuz binalar yapıyor. Yine düğünler, eğlenceler hepsi bir gö- gösterişe döndü. Bizim düğünlerimiz, bizim kına gecelerimiz, bizim gece gezmelerimiz, karlarımız o kadar masalsıydı ki. Onları tabii ki çok özlüyorum. Ama bir sanatçı olarak sadece böyle belli konulara tıkanıp kalmıyorum. Toplumumuzu yaralayan, toplumumuzu gururlandıran e, olayları da hep yer vermişizdir Hasan da ben de. Bunların içinde maden faciaları var, bunların içinde e, yangınlar var, yurt yangınları var, depremler var, göçler var.
Depremler.
E, geçen gün atölye, şeye, depoya inmiştim. E, çok büyük e, göç resmi yapmışım. E, burada Ondan bir tane daha var. Yani sanatçı yaşamı içindeki her olay sanatçıyı bir uyaran olmalıdır diye düşünüyorum. Hasan da sık sık bahseder, biz yaşadığımız çağın anın şahitleriyiz diye bahseder. E, gerçekten öyleyiz. Bizim kuşak artık zaman zaman e, duyuyoruz, göç etmeye başladı. E, bunun paniğini yaşıyoruz tabii. Daha yapacağımız o kadar çok şey var ki. O nedenle sabah ben çok erken, yani altıda falan atölyeye giriyorum. Gece yatarken de biraz belki saçma gelebilir ama gözümü kapatıyorum. Ertesi gün hangi konuya başlayabilirim, ne yapabilirim le yatıyorum ama sabah erken kalkayım, tuvalin başına geçeyim diye uğraşıyorum. Tabii ki bu, bu yaşam bize en güzel zamanlarına rastladık. Yani çok yok dönemlerimizde olumsuz yerler, yani atölyemiz zemin kattaydı, ışık almazdı falan filan. Ama şimdi daha rahatız. Hasan'ın üç katlı bir atölyesi var. Orası da çok büyük ama bu Covid'den ve kalçasının kırılmasından dolayı oraları pek değerlendiremiyoruz. Şimdi ortak çalışıyoruz. Yıldıra
Ortak derken bir tarafta sizin atölyeniz var, diğer tarafta da onun atölyesi.
kiraya verdim orayı. <laughs> Evet. Öyle şey olarak düşünüyorum. Yani ben kendim değerlendirdiğim zaman çok şanslı bir çocukluk ve çok şanslı bir gençlik geçirdim. Köy enstitülerinin devamı olan öğretmen okullarında önce eğitimin bütün kademeleri altın bir zincirdi. Yani ilkokul, ortaokula, ortaokul, liseye veya oradan sınavlarla kazanacağınız okullara sizi hazırlardı. Hiçbir eğitim kurumu birbirinden kopuk değildi. Mesela benim ilkokul öğretmenim Sıdıka Çörüşlü resim merakımı fark ettiği için bana ayrı özen gösterdi. Önemli günlerde hep bana görev verdi. Benim resme olan cesaretimi kamçıladı ve ben ortaokula o heyecanla gittiğim zaman köy enstitülerinden mezun olmuş Hüsnü Tekin'e rastladım.
İzleyenlerimiz mutlaka yakaladı ama ben bir şeyin altını çizmek adına söylüyorum. Şimdi bakın, siz ortaokula giderken den bir um, rota belirlemiş, yol çizilmiş birinden söz ediyorsunuz kendinizden söz ederken.
Evet.
İlkokul öğretmenim şöyle yaptığı için ben ortaokula böyle.
Evet.
Günümüzde bir mesela resim öğretmeni olacak, ressam olacak bir kişi böyle oluyor mu acaba?
Mümkün değil.
İlkokuldan çıkarken ben resme doğru ilerliyorum diyor mu acaba?
Mümkün yok. Yani şimdi hem çocuğa o yürekliliği veren büyüklerimiz yok, hem o yürekliliği veren eğitimcilerimiz yok.
E, sistem çok değişti.
Sistem de belki.
Çünkü biz o zaman, yani şimdi daldan dala atlamış gibi olacağım ama okullarımızda özellikle öğretmen okulu, köy enstitülerinin devamı olan öğretmen okullarında resim, müzik, beden eğitimi temel derslerimizdi. Çünkü bu çocuğun duygu dünyasını, vefa dünyasını e, ve dikkatlerini besleyen şeylerdi.
Hemen altını çizelim. İlla ressam olmasına gerek yok ama bu derslerin önemli olması önemli aslında.
Çünkü tabii ki, tabii ki
Ya, yapılmaması değil hatta. Ciddi yapılıyor olması da çok önemli. Yani illa ressam mı olacak? İlla spor... Hayır efendim, yani ressam ya da sporcu ya da müzisyen olmayabilir ama bu nosyonu almasında yarar var. Hiç bunları görmeden gitmesi güzel bir şey değil.
şöyle bir şey söyleyeceğim. Ekonomik bağımsızlığını elde etmiş, belli yerlere gelmiş ülkelerin çalışanları çalışma saatinden sonra böyle hobi yerlerine gidiyorlar. Kimisi resim yapıyor, kimisi tenis oynuyor, işte kimisi satranca gidiyor, korolara gidiyor.
Öğlen arasında koşu yapıyor.
Tabii ki yani bunlar insani yönlerimizi törpüleyen, besleyen kaynaklar. O nedenle şimdi eğitim sistemimizde resim, müzik, beden eğitimi gibi derslerin tukaka edilmesi böyle hmm, kemikleşmiş bir sert bir yapıyı ortaya koydu.
Fizyolojik ve psikolojik olarak da iyi değil.
Tabii ki iyi değil.
Dolayısıyla bunların e, yabana atılmaması, tam tersi özen gösterilmesi lazım. E, siz de bu sistemden geliyorsunuz.
Geldik, evet.
Şimdi yarın kalkınca şunu yapacağım diye uyuyorum dediniz ya.
Evet.
Mesela şimdi şu var aklımda dediğiniz. Şimdi burada bir yine ben daha önceden e, hatta mesela burada damat yok. E, damatla birlikte halay çekerken, oynarkenkileri de hatırlıyorum.
Evet.
Yoksa gelecek mi damat?
Çank, hayır, Çankırı'nın e, düğün serüveninde, ritüelinde e, önce düğünden önce, büyük düğünden önce kadınların şenlik diye bir eğlencesi var.
Kına gecesi de değil.
Değil. Kına gecesinden sonra bir şenlik olur. O şenlik sonrası sadece kadınlar olur onda.
Bu kına gecesi sonrası.
Daha sonra erkekli kadınlı düğünler yapılır.
Kı- o zaman geline iki tane eğlence var. Bir kına var, bir de şenlik var.
Bir de düğünü.
Damada ne var?
Damatta damat gezmesi var. Damat eğlenceleri var. Onlar da <laughs> mesela çeşitli çalgılarla e, yürüyen bir konvoy halinde sokaklarda gezerek düğünü duyururlar, eğlenirler.
Bunu bunu erkek ressamlara mı bırakıyorsunuz? Ben hatırlamıyorum.
Yo, var benim öyle resimlerim de var.
Öyle mi?
Evet, damat gezmesi var, damat tıraşı var.
Tablolarda var mı? Neydi bunlar? Er... Ha, damat tıraşı da var.
Tıraşı
Evet, damada özel bir şeyler de var ya.
var.
Yani hiçbiri unutulmamış geleneklerimizde.
Unutulmamış ama bugün e, düğünlere baktığınız zaman öyle yapay, öyle gösterişe dayalı şeyler var ki tahterevan üzerinde gelin salona giriyor.
Ne alaka yani, giysilerden tutun, oradaki oyunlardan tutun, her şey e, doğallığını kaybetti.
Yapmacık mı geliyor?
Evet, evet.
Evet. E, o zaman bu tablolarla birazcık e, bu gelenekleri yaşatıyoruz, yaşa, yak, yakalamaya çalışıyoruz diyelim.
Yarınları yakalamaya çalışıyoruz. Evet.
Ama siz tabii ki tabloda zaten yakalıyorsunuz. Peki, e, bir de hiç e, değinmediğiniz zaman yatarken ya şunu da yapayım var mı? Öyle bir tema var mı aklınızda mesela?
Şöyle ben bir ara çocuk gelinlere çok takmıştım. Onların pek çoğu elimde yok şu anda. Güzel yerlere gittiler. İnşallah uğur getirmişlerdir. Çocuk Gelinler serisine bir göz atmak istiyorum.
Çünkü bu sorun hala devam ediyor.
Bu sorun hala yürek yakıcı ve yürek yaralayıcı.
altı yaşında evlenebilir diyor mesela birisi çıkıyor.
Evet, yani ve biz bunlara o kadar duyarsız kalıyoruz ki. Ben şöyle düşünüyorum, kendimle ilgili anılardan önce şöyle düşünüyorum. Anadolu'da, özellikle Anadolu'da, büyük kentlerde de var o. Kadınlarımız, kızlarımız hayır demeyi öğrenmeden evleniyorlar. Hayır demeyi öğrenmeden evlendikleri için de başlarına gelen her şeyi kader sayıyorlar. Ve öyle bir yönlendiriliyorlar ki kendinden önce başkalarını mutlu edebilmek onlar için en önemli şey. Mesela ben bazen konuşmalarımda diyorum ki ananız, babanız, çocuğunuz, kayınpederiniz, kayınvalideniz, görümceleriniz her neyse sizi neden seviyor? Sizin onlara gösterdiğiniz konfordan dolayı mı seviyor? Sizin onlara gösterdiğiniz hizmetten dolayı mı seviyor? Yoksa siz içinizdeki gizil güçleri ortaya çıkarıp bu toplumda ben de varım dediğiniz zaman kazandığınız başarılardan dolayı mı benim evladım, benim kızım, benim gelinim, benim anam dedirtebiliyorsunuz? Bunu hiç sorguluyor musunuz dediğim zaman yüzlerine böyle bir şey çöküyor. Gerçekten bizim toplumumuzda, büyük kentlerde de bu var ama özellikle Anadolu'muzda kız çocuklarının yetiştirmesinde, erkek çocuklarının yetiştirmesinde büyük hatalar yapıyoruz. Bizim dönemimizde, hep böyle geçmişe gidiyorum ama geçen e, Çankırı Federasyonu bana yılın ödülünü vermişti. O ödülde teşekkür ederim.
Evet, tebrik ediyoruz. Çok yeni bir ödül.
O ödülde herkes özgeçmişini, üç kişi ödül aldık. Bir güreşçimiz, bir milletvekili, bir de ben. Ee, özgeçmişlerini okurlarken ben sahneye çıktım, dedim ki ben size bir masal anlatacağım dedim. Lütfen benim masalımı iyi dinleyin dedim. Ve Çankırı'nın
O masalı dinleyelim.
Çankırı'nın çocukluğumdaki yerini anlattım. O akan dereleri, o Taş Mescid'in arkasından başlayıp Tekçam'dan Karaköprü'ye kadar uzanan badem ormanlarını, şu anda hiçbiri yok. Hepsi bina, ormanı.
Badem ormanları.
Çankırı'nın ortasından, Çankırı'nın altından akan çayları, dereleri, Karaköprü, Feslikan, Fidanlık, Balıca gibi cennet e, bağları, bahçeleri e, anlattım ve dedim ki Çankırı'ya sadece turun, portakal, mandalina gelirdi, balık çok gelirdi ama bunun dışındaki her şeyi biz kendimiz elde ederdik. Kızılırmak yöresinden kavunlar, karpuzlar, pamuklar, pirinçler, bizim o saydığımız bahçelerden biberler, her şey gelirdi. Ama bugün bir Çankırı'ya gidin, karış kadar yeşillik kalmadı. Benim çocukluğumun geçtiği çiftliği sanayi aldı. Beton yığınına çevirdi. İşte ben yok olan e, duygularımla özlediğim anılarımı e, yaşatmaya çalışıyorum.
Yüreğinize sağlık. Ee, bir de bir de böyle e, üstad sanatçılarımızla, ressamlarımızla konuşurken gençlere öğüt kısmıyla tamamlamak istiyorum ben genelde.
Tabii ben şöyle bir şey uzatarak e, zamanımız varsa, ben e, şeyi Hüsnü ilkokuldan ortaokula gittiğim zaman resim öğretmenim bana, çok hemen beni kavradı.
Tabii, tabii.
Çünkü resme gerçekten çok ilgim vardı. Ben dedi cumartesi pazar lise kısmına resim kursu veriyorum, hiç ücret almıyorum. Sen de geleceksin dedi.
İlkokuldaki öğrencisine, ortaokula geçmiş öğrencisine diyor, liselilere verirken onların arasına sokuyor.
Ortaokula ya, evet sen de gel dedi ve ben cumartesi pazar böyle hasretle beklerdim. Onun tek amacı beni e, mezun olduğu İstanbul Çapa Resim Seminerine göndermekti.
Hazırlamak oraya.
Ve ben oradan e, Konya Kız Öğretmen Okulu'nu kazandım. Orada benim resim olan merakımı Münire İzgi fark etti. O beni İstanbul için hazırladı ve ben İstanbul'un zorlu sınavlarını kazanıp oraya gittim. Necati Bey, benim gittiğimde bizden önce gelen öğrenciler bir aylık öğrenciydi. Ben o okula o kadar zor alıştım ki. Küçücük Çankırı gibi bir yerden gelmişsin.
İstanbul.
Muhteşem bir kent, muhteşem bir bina Çinili Köşkü Çapa'nın ve orada biz yani lise öğrencileri, eğitim enstitüleri ve Yüksek Öğretmen Okulu, düşünebiliyor musunuz? Hepimiz aynı bina içindeydik. O bina bana neler öğretti biliyor musunuz? Ben ilk kez kütüphaneye gittim. Yani okulu tanımak istiyorum. Bana yardım edenler de kuşkusuz oluyordu. Kütüphanenin kapısını sert kapatmışım.
Hiç ses çıkmadan bütün başlar bana çevrildi. Hayatımın en büyük dersini o gün aldım. Veyahut da ben gittim, tabii orada Pekme Hasan'la karşılaştık. Ee, Hasan hayatıma girişi liseden başlamıştır. Ee, zayıf almaya başladım. Bir ay geç gittim ya, özellikle laboratuvar derslerinden. Şimdi öğrencilere anlatsam inanmazlar. Ee, fizik kimya laboratuvarımız bir e, hastane laboratuvarı gibiydi. Herkesin tüpü o, o derece zengin.
O derece zengin.
Zaten ben oraya girdiğim zaman korkuya kapılmıştım. Öğretmenim bana dedi ki, öğle paydoslarında, akşam paydoslarında ben seni burada bekliyorum. Ve o öğretmenim bana bir aylık açığımı tamamlattı. Deneyleri tekrar yaptık, sonuçları tekrar aldık. Sizin sorunuza şöyle yanıt vereceğim.
Evet, şimdi gençler bu anlattıklarınızdan da mahrum. Hadi bakalım nasıl önereceksiniz şimdi?
Şimdi öğretmenlerimizin bize önerdiği ilk şey şu oldu. Siz burada çok zengin bir eğitim sistemiyle karşı karşıyasınız. Çünkü bizim derslerimize giren her öğretmenimizin biz kitabından yürüyorduk. Onların kitabı bizde idi.
Of, yine gençlere şimdi öğütte şanssızız. Ee,
Bize şöyle dediler.
evet, dediklerinden belki.
Siz burada bilgi, bilgi anlamında her donanımı size vereceğiz. Ama size düşen bir görev, İstanbul'un nimetlerinden yararlanacaksınız. Tiyatrolarından, sinemalarından, tarihi yerlerinden, müzelerinden, sergilerinden besleneceksiniz. Bu güzel kentin nimetlerinden yararlanın dediler ve bizi e, kentimizin güzelliklerini tanıtmak için geziler düzenlediler. Aşiyan'a giderdik, e, okuduğumuz şairlerin mezarlarında dersler yapardık.
O zaman bu şu anda öğretmenlere bir tavsiye oluyor aslında.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü gençler böyle öğretmenlerle önce bir açılacaklar.
Evet,
O zaman bir öğret genç öğret genç veya yaşlı öğretmenlere tavsiye bu.
evet.
Keyifli öğretmen olun diyorsunuz kısacası.
Tabii ki. Ve ben e, Yerebatan Sarayı'na e, gidin demişti öğretmenlerimiz. Gittiğimde bir sütunun altında yılan saçlı bir kadın gördüm.
Medusa'yı ters olarak üstelik gördünüz.
Ters olarak konmuş. Hiç anlam veremedim. Geldim, gittim, baktım. Sonra gittim edebiyat öğretmenime dedim ki ya öğretmenim şeyde ben bir şey ters konmuş üstelik yılan saçlı bir kadın yüzü.
Bir yanlışlık var burada.
O dedi Medusa dedi.
Nasıl dikkatini çekti dedi. Gördüm dedi, o bağırıyordu oradan zaten bana bak diye dedim. Çok güldü. Ve bana Anadolu tanrıları ile ilgili bir kitap hediye etti.
Mitoloji o zaman mı başladı?
O zaman başladı.
İşte gördünüz mü? Yani o zaman e, gençlerimize nasihat dedik ama bakın öğretmenlere, yetiştirenlere, eğiticilere, ailelere ne kadar çok iş düşüyor.
Tabii ki.
Öncelikle böyle gençlerin, çocukların, çocuklarımızın ufkunu açmalıyız. Bakın sizin orada açılmış. Peki gençlere de şöyle diyebilir miyiz? Bunların her birinden iyi yararlanın.
Tabii şimdi ben şey diyorum, yani Türkiye'mizin altın kenti, Atatürk'ümüzün bize bağışladığı başkentte yaşıyorlar.
Ankara için konuşuyorsak.
Ve burada o kadar çok etkinlik oluyor ki sergiler, paneller, söyleşiler, tiyatrolar, konserler, sinemalar. Bazıları biz nasıl gideceğiz diye söylenebilir ama hiçbir sergiden para almıyorlar.
Örneğin sergiler ücretsiz, üstelik sanatçıları da yanında oluyor tablolarının genel.
Hiçbir, tabii ki hiçbir panelden, hiçbir söyleşiden, tartışmadan para alınmıyor. Yani biz açılışlarda benim yüreğimi en çok yakan, ya burada bir sürü sanat eğitimi veren üniversitelerimiz var.
Ya da sanat eğitimi vermeyen üniversiteler ya da liseler var.
Hiç
Yani illa sanat eğitimi verenlerin gelmesi gerekmiyor. Onlar zaten gelsin de diğerleri de gelebilir.
onlar geliyor bazı, yani onlardan, halk izleyicilerinden, resim meraklılarından, koleksiyon e, şeylerden, ama tabii ki onu aynen, aynen lazım.
Ben, ben gençlikten bahsediyorum. Bütün branşlardaki çocuklardan bahsediyorum.
Bir saat, iki saat dersten daha çok gördüğü bir sergi, oradaki sanatçının kendini şey eleştirmesi veya oradaki, oradaki bir sohbet, tabii ki çok şey kazanılıyor.
Evet. Ya da resmini anlatması ya da onlara bir şey aktarması. Dolayısıyla belki de okulda görmediği bir şeyi burada alacak.
Aynen. Biz
Siz bakın Mezusa'dan almışsınız.
tabii biz Ankara'ya ilk geldiğimizde Zafer Çarşısı'nda Devlet Resim Heykel Galerisi vardı.
Bir tane.
Bir tane o galeride e, duayenler toplanırdı. Biz de sürekli gitmeye çalışırdık. Öyle konuşmalar olurdu ki mesela ben Osman Oral'ın, müdür, müdürünün günlüğü vardı. Her gün günlük tutardı. Kim geldi, ne konuşuldu.
Bakın günlük esprisini alıyorsunuz oradan.
Mesela o günlüğü merak ediyorum mesela kimin elinde neler yazıldı, neler kaydedildi. Sanatın en güzel yanı bence kayda alması, cesurca anlatması, topluma e, bir miras demeyeyim de emanet olarak bırakması. Biz sanatçılar Yaşadığımız çağ, bunu her zaman söylüyorum ve söylemekten hiç bıkmayacağım. Zamanın, anın şahitleriyiz.
Ve bunu sonraki kuşaklara da aktaranlarsınız.
Aktaranlarız ve altına cesurca atacağımız imzalarla geleceğe bırakmak zorundayız. Bu acı olabilir, bu siyasi erklerin yaptığı yanlışlar olabilir, bu felaketler olabilir, doğal felaketler olabilir, insani değerlerin çöküşü olabilir veyahut da güzellikler olabilir.
Felaketler olabilir ya da güzellikler.
Sanatçılar bu toplumun duyargalarıdır. Ee, siyasi kaoslarda, dini kaoslarda toplum dumura uğruyor ve uyuyor yani.
Sanatçılara burada önemli rol düşüyor diyorsunuz.
Sanatçılar, sanatçılar e, toplumun gören gözü, duyan kulağı, koku alan burnu ve susturulmuş ağzı oluyor. Onlar görüyorlar, onlar duyuyorlar, onlar acı çektikleri için bunu topluma duyurmak istiyorlar. İşte ilk başta tutuklanan, yasaklanan, konuşturulmayan onlar oluyor. Demek ki gerçekten bir toplumun sanat hayat damarlarından biri atamızın ve çok ihtiyacı var.
Ve ihtiyacı var. Yüreğinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.